Herkese merhabalar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'nde beş yüz metrekare arsa üzerine kurulu, iki yüz kırk metrekare kapalı kullanım alanına sahip akıllı sistem bir villanın tanıtımını yapacağız, full eşyalı. Güzel bir yüzme havuzumuz var. Güzel bir bahçe kullanım alanımız var. Otoparkımız var. Şöyle güzel oturacağınız alanlar var. Şezlong alanlarınız bulunuyor. Havuza merdivenle iniş yapabiliyorsunuz. Güneş kırıcılarınız mevcut. Acele ediyorum. Yağmur altında romantik bir çekim yapıyoruz. <laughs> Altta da spot aydınlatmalarımız var. Şöyle salıncağımız bulunuyor. Altınkum plajına üç kilometre kadar bir mesafemiz bulunuyor. Şöyle gösterelim. Hemen burada havuz başında barbekülerinizi yapacağınız güzel bir barbekü alanınız mevcut. Şöyle bir güzel botanik alanımız. Akarsuyumuz. Arkada göreceğiz şelalemiz. Muhteşem bir bahçe alanı. Gördüğünüz gibi şelaleden akan sular villanın etrafından devam ediyor. Devam edelim. Fan coil sistem, ısıtma ve soğutma sistemini görüyorsunuz. Güvenlik kameralarımız var. Villamız beş artı bir yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin T L fiyatla satışa sunulmuştur. Pazarlığımız mevcuttur arkadaşlar. İçeri doğru geçeceğiz. Akıllı bir kapımız var. Şifreli yüz okuma sistemli. Bunu içeriye geçelim. Oradan videomuza devam edeceğiz. Esenle kalın. Hiçbir yere ayrılmayın. iki yüz kırk metrekare kapalı kullanım alanına sahip villamızın giriş katında bulunuyoruz şu an. Villamızın giriş katında bir adet ortak kullanım banyo, bir adet yatak odası, bir adet salon, mutfak, yemek alanı mevcuttur arkadaşlar. Şimdi şöyle banyo alanından sizlere bir tanıtıma başlayacağım. İçeri girdiğimizde hemen şöyle bir ayakkabınızı giyeceğiniz bir alan var. Üstünde Audio marka bir akıllı ev sistemi panelini görüyorsunuz. Şurada göstereyim, gizli şöyle dolabın içinde sigorta panellerini, evin bütün ele-, elektronik aksamını göreceksiniz. Devamında şöyle bir banyo ve iyice alanımız mevcut. Zeminlerde genel olarak altmışa yüz yirmi seramikleri göreceğiz. Şöyle bir lavabomuz var. Lena marka. Evet arkadaşlar, evyemizi görüyorsunuz. Havluluklarımız. İçeride şöyle bir termosifonumuz var. Şöyle kirli çamaşırlarınızı atacağınız alanlar mevcut.
Ankastre bir armatürümüz, havalandırma penceremiz ve çok geniş bir duşakabin alanımız bulunuyor. Şöyle bir aynalı dolabımız da vardı. Bunu söylemedik. Devam edelim. Hemen bu banyomuzun dibinde bir tane de çift kişilik yatağımızın olduğu bir yatak odası var. Şöyle bir şunları açmayı unutmuşum. Arkadaşlar buradan bahçe alanına bir çıkışımız da mevcut. Makyaj masamız mevcut. Dolabımız var. Şöyle raflarımız, askılıklarımız, şöyle güzel full eşyalı bir villa. Burada gördüğünüz üstte konulmuş e, süngerler, bunlar dıştaki dış bahçenin outside'daki e, bahçedeki kullanılan malzemelerin üstündeki oturakların işte e, süngerleridir. Şöyle devam edelim. Burada bir dressuar alanımız var. Yemek alanı burası arkadaşlar. İşte burada da ne olur? Yemek masamız burada. Burada da bu raflarda da neyi kullanacağız? İşte tabaklarımızı, yemek setlerinizi buraya koyabilirsiniz. Şöyle devam ediyoruz. Merdiven alanının altında bir kahve köşemiz bulunuyor. Burada da yine yerden ısıtma sistemimizin bu kattaki kontrol panellerini görüyorsunuz. L şeklinde devam eden bir mutfak alanımız bulunuyor. Bütün elektronik aksamlarımız, bütün elektronik aletlerimizin hepsi Beko marka. Buzdolabımız, mikrodalga, fırınımız, şöyle set üstü ocağımız, davlumbazımız, tezgahla dolap arasında küçük ev aletleriniz için prizleriniz bulunuyor. Ekstra olarak spot aydınlatmaları da tezgah üstünüz, üstünde rahat çalışmanızı sağlamak için aydınlatmalar yine mevcut. Burada ekstra bir akıllı evye sistemimiz mevcuttur arkadaşlar. Çok, gerçekten çok kullanışlı. Gerçekten birkaç video gördüm bunlarla ilgili. Çok kullanışlı. Buradan dış bahçeyi gören bir tane penceremiz var. Arkadaşlar hem kötü koku hem de çalışırken önünüz ferah olsun. Düz duvara bakmayın. Tavanlarda spotlar ve ledler bulunuyor. Şöyle güzel bir oturma alanımız var. Oturma alanından havuz alanına, şezlongların olduğu alana bir çıkışımız mevcuttur arkadaşlar. Şöyle ikili üçlü koltuklarımız, tekli koltuğumuz, T V ünitemiz burada. Galeri tavanını atladık. Onu da en son yine gösterelim. Yemek masasının olduğu alanda bir galeri tavan, bir galeri boşluğumuz var. Şöyle arkadaşlar oturma alanımız da bu. Açık mutfak, Amerikan mutfak ama gayet geniş, gayet kullanışlı bir villa. Şöyle devam edelim.
Gerçekten çok kullanışlı değil mi ya? Ben normalde villalarda hep böyle ayrı mutfak taraftarıyım ama burada müthiş olmuş. Gerçekten çok kullanışlı. Mesela yemek alanı apayrı bir alan. Şöyle bir galeri boşluğumuz bulunuyor. Devam edelim. Merdivenlerde sensörlü ledler bulunuyor. Sizi takip ediyor. Gördüğünüz gibi. Çok güzel tablolar var. Güneşli güneşlikler, bu gölgeliklerimiz mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar tamamen açılıp kapanmıyor. Sadece şu şekil. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Bu katımıza geldiğimizde dört tane yatak odası, bir ortak kullanım banyo, iki tane ebeveyn banyosu mevcut. Hemen burada genç odasından başlayalım. İki tane tekli bazamız bulunuyor. Buradaki buradaki yatağı kullanan buradaki gardırobu, buradaki de hemen yanı başındaki gardırobu kullanabiliyor. Bir tane de Fransız balkonumuz mevcut. Tavanlarda yine ledlerimiz var, spot aydınlatmalarımız var. Zeminlerde yine altmışa yüz yirmi seramiklerimiz mevcut. Yerden ısıtmalı bir villa. Fan coil ısıtma ve soğutma sistemine sahip arkadaşlar. Evet. Yemek masasının olduğu alan, galeri boşluğunu buradan da görebilirsiniz. Çok güzel tavandan şık bir avizemiz mevcut. Evet. Gördüğünüz gibi spotlar. Şurada ledleri yakmamışız sanırım. Evet. Duvarlarda yine ledlerimiz bulunuyor. Bir diğer yatak odasına geçelim. Yine çift kişilik bir yatağımız var. Fransız bir balkonumuz, makyaj masamız, şöyle gardırobumuz. Yine bu kadar mobilyaya rağmen bomboş bir alan var hala burada. Gerçekten. Üçüncü yatak odamızı gezdik. Dördüncü yatak odamıza geçiyoruz. Bir ebeveyn yatak odası, ebeveyn banyomuz var. Gardırobumuz var. Şöyle bir dresör, bir e, makyaj masamız bulunuyor. Yatağımız burada. Burada küçük bir ebeveyn banyomuz var. Armatürlerimiz yine ankastredir arkadaşlar burada. Şöyle havalandırma penceremiz, lavabomuz. Burada yine bir beş kapaklı güzel bir gardırobumuz bulunuyor. Bunun içinde yine ledler var. Elektrik bağlantısı sanırım yapılmamış. Firmayı yapan firma aynı zamanda bir mobilya firması olduğu için bol bol mobilya kullanılmış. Gerçekten bol bol mobilyayı iyi kullanmışlar. Evet, devam edeceğiz. Yine ledler var. Altta yine ledler var. Gece lambası mahiyetinde kullanılabilecek led aydınlatmalar bulunuyor.
Şimdi burada bir köprü havası var, değil mi? Bir köprü şeklinde. Köprünün bu tarafına geçtiğinizde sağınızda ortak kullanım bir banyo. Solunuzda ise yine bir ebeveyn banyolu bir yatak odası, ebeveyn yatak odası. Bu banyomuzda bir çamaşır makinamız, bir kurutma makinamız mevcut. Şık bir lavabo alanımız. Gömme rezervuar, Creavit'in bir klozeti. Çok geniş. Burada duşakabinler gayet, özellikle ortak kullanım duşakabinler gayet kullanışlı, geniş yapılmış. Burada niş alanların bırakılmaması e, kötü olmuş. Niş alanları da bırakılabilirdi. Yine neyimiz var? E, ankastre armatürlerimiz bulunuyor. altmışa yüz yirmi seramikler tavanda ve duvarda mevcut. Tabanda ve duvarda diyecektim. Tavanda ledlerimiz, yine spotlarımız bulunuyor. Evet. Devam edeceğiz buradan. Bir diğer yatak odamıza geçiyoruz. Son yatak odamız, beşinci yatak odamız. Burada bir tane açık balkonumuz var. Bu odamıza ait. Çift kişilik bir yatağımız. Şöyle bir koltuğumuz var. Oturabilirsiniz. Sen ne dedin? Burada böyle çocuğu kucağına alacaksın, uyutacağım falan mı? <laughs> Onun için güzel. Ondan sonra devam edelim. Dolaplar sağlı sollu yatağın etrafında dolaplar mevcut. Burada bir ebeveyn banyomuz. Burada jacuzzi'miz bulunuyor. Duşakabin yerine bir jacuzzi alanı. Lav- lavabomuz yine bu şekilde. Camlı bir e, duşakabin. Kapı olarak bu şekilde e, sürgülü bir kapı kullanmışlar. Havalandırma buzlu camımız yine mevcut. Güzel iki kişilik bir jacuzzi'miz var. Gömme rezervuar klozetimiz var. Evet. Dışarıda da yağmur var. Yeni yılın yeni yıla sayılı günler kalmış. Yağmur bir türlü izin vermedi çekmemizi. O yüzden balkona şöyle çıkamayacağız. Şöyle güzel de bir balkonumuz var. Evet. Havuz alanına bakan güzel bir balkon bulunuyor. Evet. Hiç ıslanmayalım. İçeriği de ıslatmayalım. Arkadaşlar bakın, kullanılan alüminyum doğramaların hepsi Linea Rossa'dır. Gayet kullanışlı, gayet kaliteli malzemeler kullanılmış. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Video izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Aşağıda bulunan numaralardan da bizlere ulaşıp portföyümüz hakkında, portföylerimiz hakkında detaylı bilgi edinebilirsiniz. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.